Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün Enotria oyunu tekrar karşınızdayım. Tabii ki bugün farklı bir konseptle karşınızda olacağım arkadaşlar. Artık oyunu ben bitirdim ve artık New Game Plus'a karakterim hazır hale getirmiş oldum. Şimdi şöyle söyleyelim arkadaşlar. Bugünkü videomuz esas daha oyunu indirimini bekleyenler, beğenip bir kenara şöyle bir istek listesine alanlar veyahut da hiç spoiler yemeden oynamak isteyenler için hem bir build'ü anlatacağız arkadaşlar. Özellikle ben Strength ve Strength build diyelim. Reflect ve Strength build de bitirmiş oldum. Daha doğru olur ismi. O şekilde onu tanıtmak ve oyun dinamikleri hakkında da size biraz yol göstermek istiyorum. Tabii şöyle de bir giriş yapalım. Oyun hakkında arkadaşlar, yani oyun orta uzunlukta olduğunu söyleyebilirim. Oyun dinamiklerini çok çok yani bir Souls-like üzerine bir oyun oturduğunuz zaman tüm dinamiklerini haiz diyebilirim oyun arkadaşlar. Tabii ki bu da bizim gibi Souls-like sevenlere ayrı bir memnun etti veyahut da almaya düşünenlere de ufak bir tüyo vermiş olacaktır arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, <coughs> pardon. Oyunun konusu da biraz Lies of P'yi de andırıyor. Yani biz aslında tabii ki bir rolümüz maske giyen bir oyuncak aslında yine Lies of P gibi. Ondan da burada da maske olarak onu adlandırmış ve o maskenin karakterlerine bürünme üzerine kurulmuş. Tabii bize bu ne sağlıyor aslında arkadaşlar? <clears throat> Ben aslında kendi gameplay'imde hiç spoiler yemeden tüm oyunları oynadığım için tabii ki bazı görevleri atlamış oluyorum. Ama ben size şöyle bir ufak tüyo vereceğim. Arkadaşlar bazı maskeleri bazı NPC'lere konuşurken denemenizi tavsiye ederim. Özellikle bunu yani çıkarın veya bakın şöyle 1, 2, 3 şöyle mesela bu şekilde maskenizi denemeniz lazım. Veya yeni aldığınız veya yeni bir arenaya geçtiğiniz zaman bazı NPC'lere farklı maskelerde hiç spoiler yemeden veya görevin nasıl olduğuna görev guide'larına bakmadan da kendiniz bir şey yapmaya çalışabilirsiniz. Ben bazı görevleri atlamışım arkadaşlar. Bilmiyorum, eğer çok istek gelirse bir full New Game Plus'ta bir full tam çözüm atılabilir ama şöyle bir oyunun ufak bir şey var arkadaşlar. Yani görevleri çok detaylı değil. Yani aslında ben birkaç seri sadece birkaç yer kaçırmış oluyorum ben. Hani bir Dark Souls veya bir Elden Ring şu bu gibi değil arkadaşlar. O yüzden de çok ufak tefek tiyolara bakmanızı tavsiye edebilirim. Oyun gameplay'inizde zaten çok kısa bir iki tane guide gördüm ben internette.
O da görevlerin biraz azlığını olduğunu söyleyebilirim. Ama dediğim gibi oyunun total olarak arkadaşlar ortalamaların üstünde, dediğim gibi fiyatı azıcık yüksek, birazcık indirime girerse de tadından yenmez bir Souls-like keyfini size sonuna kadar vuruş hissi, parry dinamikleri, atmosferi falan olarak verebilir. Haritalar biraz daha dolu olabilirdi. Mesela ilk haritadaki ve ikinci haritadaki daha çok tuzaklar, şunlar bunlar mesela bir haritada eksik gördüm mesela gibi. Ama oynattım tabii ki çok gayet güzel oyun devam ediyor, akıyor. Ama birazcık daha şey bekleyebilirdim. Mesela bu ikinci dünyaya geçme dinamiğini oyunun ortadan sonra daha az bir hale getirmiş. Sanki orada birazcık daha es geçmişler gibi ama daha onu daha çok oyuna yayabilirdi. Ben bunun bir DLC'si geleceğini tahmin ediyorum. Çünkü oyun sanki beğenildi arkadaşlar. Genelde yorumları çok yüksek. Hoş yani. Puan da gayet işte 6.5-7 civarı. Abi bu da bizim Souls-like'lara o da iyi bir puan arkadaşlar. Yani oyun dünyasında 9-10 alanlar zaten çok zor oyunlar alıyor onu. Sadece böyle 3-5 oyuna o verilmiştir yani o kadar yüksek o puan ama genelde ortalama 6.5-7 üstünde olduğu zaman da oyunlar keyifle oynanabilecek seviyeye gelmiş oluyor. Total olarak arkadaşlar güzel, keyifli bir şekilde zaman geçirebileceğiniz ortalama 20-25 saat tüm her şeyle beraber belki bir 30 saat. Bizim serilerimiz biraz daha hızlı oldu ama yani o civarda tüm detaylarını girip farmlarla, şunlarla bunlarla o şekilde yapılabilir arkadaşlar. Şimdi şöyle söylüyorum arkadaşlar, direkt ben Strength bitirmiştim. Enteresan bir silah tercihleri falan kullandım ben arkadaşlar. Hammer kullandım. Tabii ki benim tüm oyunlarda Hammer kullandığımı takipçi arkadaşlarımız bilir. Veya büyük kılıçlar, Ultra Great Sword'lar falan. Bu oyunda da onun hakkını vermiş arkadaşlar. Sonuna kadar kullanıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar buralarda şimdi bu light ataklar biraz zayıf kalıyor oyunda. Parry dinamiğiyle beraber destek atmanız gerekiyor. Ama bazen ağır ataklara mutlaka sonuna kadar kullanın. Mesela bu ağır atağı çok özel bir hamle. İkincisinde o kadar sağlam bayıyorsunuz ki yani darma duman edebiliyorsunuz. Tek kötülüğü tabii ki biraz yavaş. Ona göre hamlelerinizi örneğin parryleyip şu şekilde parryledikten sonra onun boşluğunu bulup öyle vurmak diyebiliriz. Şimdi bakın şöyle gelelim. Hatta arkadaşlar şöyle söyleyeyim hatta girmeden. Arkadaşlar silah tercihlerinizde hatta şöyle girelim. Loadout'tan. Şimdi bakın iki tane silahın mutlaka olsun. Arkadaşlar hiç önemli değil. Bir tane birazcık daha hızlı, bir tane ağır silah da kullanabilirsiniz. Benim Strength build'ünü yapmak istiyorsanız. Ama dersiniz ki abi o kadar çok silah çeşitliliği var arkadaşlar. Yani şunlar spear'ler oldukça iyi. Daha hızlılar arkadaşlar. Orta hızda. Özellikle şu spear mesela enteresan. Hatta şöyle gösterelim. Yani Bu şekilde de bunu kullanabiliyoruz. Bana daha ve daha hızlı ve böyle daha güzel hamleleri var. Ama şöyle bir durumu var. Bakın şurada göstereyim. Bayma oranları düşük. Örneğin şurada şunlar statları, yani zehir mi, işte fizik mi, şu bu anlatıyor. Şurada zehirlemeleri. Mesela bu radyanmış yani. Kutsal vuruş aslında. Şu malonlar zehir, şu gratiler fizik, şu futalar farklı bir element vuruşu. Şunu tam hatırlayamadım ama bu da değişik bir fena bir zehir atıyor size arkadaşlar. Şu Wicked'ler zayıflatma çok kötü. Oldukça sağlam vurabiliyorsunuz arkadaşlar bununla. Yani dediğim gibi bunlara falan iyi dikkat etmeniz lazım. Silahlarda falan veya elemental gidecekseniz. Şimdi şöyle söyleyeyim arkadaşlar, bu menüde iki silahınız, bir tane kolyeniz var. Ben bu Crimson Cloth'u kullanıyorum. Ben Parry'de çok sağlam vurmuş oluyorum bununla veya bayıltırsam. Benim için yani bu bayağı bir özeldi. Size oyunun başında bunları verecek. Şu daha çok fiziklere, kimisi işte, neymiş bu? Absorb all kind damage. Tüm damage'lere koruyormuş bu. Bu da daha çok magic olması lazım. Anti-magical'lar gibi. Tabii ki satıcınız var. O satıcıyla da bunları <clears throat> alabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi şöyle söyleyeyim. Şu kılıç falan oldukça güzel, yüksek damage'li bir Colossus Great Sword. Şu Ultra Great Sword, bu ilk baba boss'u kestikten sonra bunu ulaşabiliyorsunuz. Şunlar daha çok güzel silahlar, yani ona gitmek istiyorsanız şunu oyunun belli başlı yerlerinde kullanabilirsiniz. Şu Knight'ı çok önceden veriyor arkadaşlar. Şu Long Sword'ları deneyebilirsiniz. Yani bu oyun taktiği tamamen size kalmış oluyor aslında. Çok hızlı silahlara da girebilirsiniz. Ama ben onların pek çok oyunda sevmediğim için çok oralara girmiyorum arkadaşlar. Hatta şöyle bir söyleyeyim, gösterelim. Benim silahım nerede bu arada? Benim silahımı takayım. Şimdi bakın, maksimum artı 10'a kadar yükseltiyoruz. Size taşları bol bol veriyor arkadaşlar. Hiç kafanızı yormayın. Rahatça çok silahı deneyebilirsiniz. Fazla fazla veriyor size silahı denetmek için. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şeyler söyleyeyim. Birçok boss'u kestiğiniz zaman şöyle hatta şuradan giremeyeceğiz ona. Özel yerlerden tüm boss'lardan bunları almış olabilirsiniz ama şöyle bir şey detayı da atlamadan öyle geçeyim bu konuya. Arkadaşlar şimdi şöyle söyleyeyim. Oyunun başında şu silahı şiddetle öneriyorum. Ben ilk videomda bunu alıyorum arkadaşlar. İlk videoda aşağı doğru köprünün aşağısı doğru iniyorum ve bunu alıyorum. Ve bunu yükseltin arkadaşlar. Orada bunu yükseltmeye başlarsanız çok rahat edip oyunu oynayabilirsiniz. Bu ekstra zehir falan da vuruyor. Çok rahat ilerlersiniz. Şunu arkadaşlar ikinci bölümde hemen hemen bir saat sonra, yani 1 saat 12. dakikada ben bu silahı da alıyorum. Bunu da yapın ve yükseltin arkadaşlar. Bunlardan korkmayın ve bu benim build'de oynayacaksınız. Her yeri yapacaksınız. Bu iki silahla başka silaha ihtiyacınız yok, emin olun. Ama öbür silahlarda keyfinize göre, build'inize göre hepsinde çok rahat ayarlayabilirsiniz. Benim için tavsiyem bu iki silah. Ben bu magic'lere hiç girmedim.
Elementlere. O yüzden fazla oralara giremiyorum arkadaşlar. Şimdi yani Magic pek kullanmadım. En büyük ihtiyacım da <clears throat> olmadı ama çok güzel Magic build'ler yapıldığında gördüm arkadaşlar. Şimdi şöyle söyleyelim. Bizim loadout'umuz çok önemli. Burada her girdiğim örneğin maskenizi ayarlıyorsunuz. Maskeniz her şeyiniz arkadaşlar. Maskelerin kimi bakın magic'leri artırıyor. Kimi işte stamina, dodge daha az, bakın stamina harcıyormuşsunuz. Kimisi bakın tüm zehirlere karşı immün oluyormuşsunuz. Şu stamina armor'u çok yüksek veriyor. Şu işte ne diyeyim bu şeyimiz boşaldığı zaman daha iyi vuruyormuşuz. Yani arkadaşlar her birini şu magic, şu benim tüm oyunda kullandığım parry yapmak istiyorsanız oyunun belli noktasına kadar şunu alıncaya kadar bunu kullanmanızı tavsiye ederim. Çok güzel parry atıp parry'leriniz çok güçlü oluyor arkadaşlar. Ama sonradan parry'leriniz maalesef o kadar çok mavi barı yüksek oluyor ki boss'un, yani biraz uğraşmanız gerekiyor. O yüzden de ben buna geçmek zorunda kalmıştım ileride dönemlerde. Şu fizikler için gayet iyidir arkadaşlar. Bunların her birini şu finishingler için gayet iyi gibi hani daha çok maskem eksik olduğundan eminim. Çünkü arkadaşlar oyuna çok derin girip bu maskelerinizi örneğin bazı yaratık gruplarına maske elde etmek için onları öldürüp maske puanlarını toplayıp onu trophy falan tamamlıyorsunuz. Veya sizin taktiğinizi falan geliştiriyor. Öyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani onlardan mask fragmanları alıp maskelerinizi oluşturabilirsiniz diyebilirim. Şurada yine her zaman gibi normal şeylerimiz var. Ben bu itemlere fazla hiç kullanmadım. Fazla girmedim. Emin ol ki fazla ihtiyaç da duymadım. Tek şunu ara ara bastım. Birazcık daha bu hayat mayat muhabbeti biraz daha az gitsin diye. Başka da ekstrem bir şey kullanmadım arkadaşlar. Kolye çeşitleri az biraz. Bu sinir bozucu. Daha çok çeşitlilik yapabilirim ama onun yerine bunu koymuş arkadaşlar. Yani buradan yap demiş. Şimdi bunların özelliği var arkadaşlar. Esas işimiz burada. Şimdi bakın bu aspect en yüksekmiş. Mesela ben bunu oyunu bitirdim. Artık ben bunu kullanmam gerekiyormuş. Bakın şu anda bastım. Hepsi artı 20, 20, 20, 20, 20 oldu. Artık beni New Game Plus'a hazırlamış oldu. Ama buna kadar siz arkadaşlar şöyle yapacaksınız. Yani bakın Trickster'a çok yüksek ver. Yani burada taktiğinize göre her şeyinizi <clears throat> değiştirmeniz gerekiyor. Bakın kimisi sizin tüm öbür statlarınızı düşürüp öbürlerini arttırıyor falan. Arkadaşlar dikkat edin, şu ilk silahı, yani oyunun başındaki böyle bir tüyo vereyim. Şu silahı eğer şu armorla girerseniz kullanamayacaksınız. Şu armorla. Onu yapmanız arkadaşlar şuraya giriyorsunuz. Şöyle göstereyim. Şu en alttaki, pardon. Şöyle gelelim. Arkadaşlar şurada Enchanter mı? Hayır. Battle Mage. Arkadaşlar şu Trickster, Rogue. Arkadaşlar şunu takacaksınız. O silahı bunu takıyorsunuz şöyle. Size artı 5 elements veriyor. Direkt o silahınız açılıyor. Siz onu aldığınız zaman silahınız açık olmayacak ama bunu aldığınız zaman ve bununla dıngırdayacaksınız arkadaşlar. Bu eğer Bruiser devam etmek istiyorsanız ara ara şeylere vermeniz lazım. Yani örneğin şu armor'u kullanıp o büyük silah, kılıcı kullanmak istiyorsanız bu artı 5 artı 5'inizi yani 5 puan verip o silahı aktif hale getirip bundan çıkıp başka şeye geçebilirsiniz. İlk oyunun başında şunu tavsiye edebilirim. İlk küçük boss'tan alacağınız bu müthiş. Bizim her şeyimize veriyor bakın. 6, 8, 8 ama eksi 8 bakın bir element daha patlatıyor. Yani eksi 13 elementisi oluyor. O silahı kullanmak için maalesef biraz elemente vermeniz gerekiyor. Size ne faydası oluyor elementlerin? Zehir, şu bu ve herhangi bir yaptığınız bir etki karşı status power deniyor burada. Status etki. Onları daha hızlı, daha güzel vurabiliyorsunuz arkadaşlar. O da büyük bir avantaj. Sonra dediğim gibi hani buradaki tamamen her biri çok güzel yapılmış arkadaşlar bunlar. Bak, burada gösterdiği için çok rahat ediyorsunuz ve karakteri ona göre ayarlayabiliyorsunuz. Şu gayet güzeldi arkadaşlar. Şu aspect. Ondan sonra şu baya baya bir iyi. Oyunun ortalarında ben bunu çok kullandım. Yine elementi bakın kesiyor. Yani fizik kullanacaksın diyor, elementi vuramazsın kardeşim diyor. Yani yine vuruyorsunuz ama ne oluyor? Element arkadaşlar şu skill'leriniz de gidiyor. Yani şu bakın 1, 2, 3, 4 bardaki skill'leriniz de gidiyor. O da <clears throat> büyük bir sıkıntı. O yüzden ben onlara hiç girmedim. <laughs> Hiç girmedim. Yani bu şekilde de build'ünüzü <clears throat> ayarlayabiliyorsunuz. En sonunda şu şeye bunları arkadaşlar bir orada arttırabiliyoruz. Onu da birazdan craft bölümünde göstereceğim. Şimdi arkadaşlar burada en önemli bir tanesi, bunları anlattık. Loadout. Arkadaşlar eğer şöyle yapayım. Onu Path of Invention'dan giriyoruz. Şimdi arkadaşlar size tavsiyem, ben iki kolu tamamladım. Yani bu ne demek arkadaşlar iki kol? Şöyle yapayım. Arkadaşlar bir oyunun başına şöyle diyelim. Bakın ilk baş şunu birkaç tane size açıyor da. Şunları hep açıyor. Otomatik. Şu bakın parry yapacaksanız bu arkadaşlar. Hemen arkasından bu. Parry'leriniz müthiş bir hale geliyor. Sonra burayı açıyoruz. Bunu kullanmak zorunda değilsiniz. Bu süper armor falan veriyor. Bir defans veriyor size. Sonra bu arkadaşlar. Bu bize ekstradan bir onlara damage over time veriyor. Yani daha vurduğu zaman siz onlar biraz daha hayatları kendi kendine gidiyor diyebiliriz. Sonra ben bunları dolduruyorum ama bundan önce arkadaşlar buraya bir tamamladıktan sonra şu aşağıya doğru inin. Şu kısma doğru inin arkadaşlar. Oyunun başında hemen Your Stamina, Your Status Power Damage Finishing. Abi finishing hemen koyuyoruz. Hiç. Yani hemen bunları koymaya çalışın. Şurada sonra yani, şöyle söyleyebilirim. Burada fazla koyacağız bir şey olmuyor. Bu finishing tek koyuyoruz bu oyunun başında. Bu Assassin bölümünde. Oyunun <clears throat> ortalarına doğru şu kısmı tamamladıktan sonra şuraya bir finisher <clears throat> pardon.
Bir finisher daha alıyoruz arkadaşlar. Bu çok yüksek damage atacaksınız. Benim videoları falan merak ediyorsunuz, izleyebilirsiniz. Boss'lara o kadar pis vuruyoruz ki yani ben bir hamlede yarısını alıyorum. İşte arkadaşlar bir tanesi bu veren, bir tanesi bu, bir tanesi de bu. Sonra arkadaşlar boss'u o hale getirmenin yolları da şu ikisi. Yani şu iki skill'de o boss'u o hale getirmeniz için. Şurada sonra ilerleyen dönemde burayı yaptıktan sonra şuna şuraya bağlayamıyor. Mecbur buradan geliyorsunuz. Çok fazla puan istemiyor bunda. 3 3 5 5. Arkadaşlar şurada bir skill'imiz daha var. Şu. Arkadaşlar sonra oyun ilerleyen dönemde mananız yetmeyecek şey staminanız. Ama bu sizin staminanızı dengeleyecek arkadaşlar. Ve daha az stamina harcayacaksınız şansa. Bu da oldukça etkili olmuş olacak. Son arkadaşlar yani şöyle söyleyebiliriz. Şöyle geri gelelim. Tekrar loadout'tan. Yani bakın şöyle tamamlamış oluyorsunuz. Reflect Stamina Cost şöyle. Ha, oyunun başında bir tavsiye edeceğim skill daha var. <clears throat> Şu arkadaşlar. Şunu size oyunun başına verecek. Bunu hemen takıyorsunuz. Suffering gel. Size vurdukları zaman ölüyorlar arkadaşlar. Son vuruşlara vuramadığınız yerlerde müthiş çalışıyor. Şuna yine başında koyabilirsiniz. Defansların hepsini koyabilirsiniz bunlara ulaşırken. Çünkü yani hiçbir skilliniz olmayacak. Bunların hepsini koyup deneyebilirsiniz. Şu light ataklar da olabilir. Arkadaşlar değil mi? Şuralara hiç girmedim ben. Buralar magic bölümü. Artık Magic'i de yani sizlere bırakıyorum. Ben orada fazla şimdi sizi yanıltmayayım. Ama benim oyunda oynadığım ve kullandığım build bu şekilde <clears throat> arkadaşlar. Şöyle bir tavsiyede bulunabilirim. Mutlaka her zaman tekrar söylüyorum. İki silah hiç önemli değil. <clears throat> Yani ona da geçebilirsiniz. Ona da geçebilirsiniz. Ama iki silahı da ben çoğu yerde de aynı anda kullandım. Yani geçiş de yaptım. Arkadaşlar şu skill'lerden şu oyunun başına verdiği şu 1 numara, oyunun başına verdiği 2 numara bana her yerde yetti arkadaşlar. Zaten bu şekillerin aynısını koyun, devamı gelecektir. Ve demiş de yapıyorlar arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. O yüzden de hani hiç sizi belli yere kadar o skill'ler doluyor lan, hiçbir işte yaramaz ama ileride yaramayacaklar. Pek bir işinizi görmüyor. O yüzden sıkıntı. Şimdi tabii oyunun belli döneminde buraya geliyoruz. Burada bir satıcımız var. Satıcımız arkadaşlar burada. Tabii siz bunu artık belli bir dönemde <clears throat>
A hammer falls, a spark takes flight.
açmış oluyorsunuz.
Such beauty there is in molding metal to one.
Şöyle bir göstereyim ben. Tabii buy diyelim. Arkadaşlar burada almanız gereken oyunun başında birkaç tane böyle hayat potu var. Zaten çiçek resmi ve hayat şeklinde <clears throat> onları gösteriyor. Şurada mesela Magnus'un nesi varmış mesela bu.
Bu block arrow attack diyor ama mistake yaparsan diyorum. Şunu almamız lazım bakın. Yani bu güzelmiş. Şunları hepsini almam gerekiyor benim. Oyunu bitirmeden şunları bir alayım. Tüm kolyelerimiz olsun arkadaşlar. Burada silahlar falan veriyor. Özel bazı bossların silahları falan geliyor. Bunları alabilirsiniz. Dediğim gibi şurada bak bir ton skill var. Ben hiç kullanmadığım için almıyorum ama bunlar trophy'ler, mropy'ler için almanız gerekiyor arkadaşlar. Şurada da en büyük taşlar var. İşte artı 10 bastığınız taşlar falan var burada. Bakın şunu da almamız gerekiyor. İşte bu Amuleti Amfleder bu şeyin gücünü arttırıyor. Başka ekstra bir şey var mı? Yok. Yani bu taşların eksik olanlarını buradan açabiliyorsunuz. Otomatikman açılmış oluyor arkadaşlar. Size bazı bir sayfalarda bulup onu ben tam tüketmedim gameplay yaparken ama bana her geldiğimde bu daha çok ekstra bir şeyler eklediğini gördüm. Sell diyoruz ama sell'de ben bir şey, yani şuna ben sell yapabiliyormuşuz. Hiçbir şey satmadım arkadaşlar. Gerek de duymadım. Bakın şurada eşyalarımız var. Aynı tüm Souls-like gibi. Buna yetmediği yerde de falan kullanabiliyorsunuz. Pek bir eşyaya ihtiyacım olmadı bu oyunda. Şimdi bakın burada her seferinde size çok güzel bir güzelliği var. Böyle böyle ekstra ekstra taşlar verecek bu yerlerde. Bu da güzel. Şimdi burada tüm ekipmanımızı ayarlayabiliyoruz. Tüm silahlarımızı burada artı basabiliyoruz. Bakın artı basmanız çok önemli. Mutlaka taşları takip edip basabilirsiniz. Yani taşlar şöyle aynı taşlar değil. Öbür Souls-like gibi. Mesela her bir silahın farklı taşı var. Mesela buna Efes fragman istiyormuş. Bakın şunlara bak. Şuna Hephaestus fragman istiyormuş. Şunu Anvil Hephaestus fragman. Yani hepsi farklı. Bu da güzel. Yani sizin birkaç silahınızı yapmanıza olanak sağlıyor. Dediğim gibi şu maskeleri falan bir arttırmak lazımmış. Hatta ben şunu bir arttırayım mı? Şöyle arttırabiliyorsunuz. Şuradan hatta bir daha basayım. Gibi maksimum level olduğunuzda maksimum artı 3'e kadar silahları artı 10'a kadar arttırabiliyorsunuz. Bunlar da gayet yeter. Yani Souls dinamiklerini sonuna kadar kullanan, her şekilde size bir şeyler yapmaya çalışan bir oyun haline gelmiş. Arkadaşlar dediğim gibi ben burada hiç gameplay yapmak istemiyorum. Şöyle bir kısa bir video yapmak istedim size başlayacak arkadaşlara. Arkadaşlar dediğim gibi parry dinamiğini çok kullanmaya çalışırsanız, eliniz alışırsa oyun muhteşem keyifli bir hale geliyor ve çok keyif alacağınıza emin olun. Tabii ki full magic'e giderseniz o parry aşırı ihtiyacınız olmuyor. Daha çok uzaktan range match magic'leri, amacınız şu sağdaki magic'leri en hızlı şekilde maksimum daha hızlı doldurmak ve onlara o şekilde yapmak. Tabii bu tamamen tercih meselesi. Ben daha çok parry ve ağır silahları sevdiğim için ben bu şekilde oynamayı tercih ettim. Dediğim gibi burada top sizde arkadaşlar. Lütfen artık buraya yavaş yavaş videomuzu sonlandırıyoruz. Arkadaşlar merak ettiğiniz yerler olduğu zaman da serimiz arkadaşlar hemen hemen her yere oynuyorum zaten. Sadece birkaç görevi kaçırdım ben. Onun haricinde sonda bir değişik enteresan bitti.
Baktım birkaç son varmış bunda da. Ben o videoda da söylemiştim. Tahmin etmiştim zaten. Yapacak bir şey yok. Bu oyunların kaderi bu. Bir daha New Game Plus'ta oyna. Abi ikinci sonu bitir. Sonra bir daha oyna. Üçüncü sonu bitir falan diye oyun. Size öyle challenge'a sokup öyle oynatmaya ve oyunu tutmaya çalışıyor. <clears throat> Önemli olan o. Emin olun ki bir Souls-like severseniz bu oyuna tutunup devam edeceğinize ben %100 eminim arkadaşlar. Burada videomuzu sonlandırıyoruz. Abone butonuna göz kırparsanız ve mesajlarınızı eksik etmezseniz çok çok memnun olurum. Lütfen arkadaşlar bazı önerilerinizi ve bazı büyük seçeneklerini de aşağıya yazıp öbür arkadaşlarımıza çok faydalı bir olacaktır. Özellikle rehber videolarında böyle güzel oluyor. Ona yazabilirsiniz. Başka önerileriniz varsa tüm oyuncu arkadaşlarımıza çok çok iyi olur arkadaşlar. Sizin tecrübelerinizden de faydalanmış olurlar diyelim ve burada videomuzu sonlandıralım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.